Benim adım Necdet. Size başımdan geçen define olayını anlatmak istiyorum. Köyde kışlar çok soğuk geçiyor. Yazları rahat etsek de kışları rahat edemiyorduk. Ailem maddi durumu iyi olmayan bir aileydi. Geçiniyorduk ama ben her zaman daha fazlasını istemiştim. Bir tarlamız vardı ama fazla ekin yetişmezdi. Köyde hepi topu 10 hane kalmıştı. Çoğu kişi tarlayı, evi barkı satmış, büyük şehre göç etmişti. Gitmekte haklıydılar. Orada daha iyi bir iş bulabilirlerdi. O zamanlar 17 yaşındaydım. Tarla işlerinde bazen babamlara yardım ediyor, bazen de arkadaşlarımla geziyor, sohbet ediyordum. Köyün yakınında bir orman vardı. İçinde de bir kulübe vardı. Köyde yaşayan insanlar eskiden bu kulübede bir büyücünün yaşadığını, insanlara her zaman kötülük yaptığını söylerlerdi. Bazen bu kulübeye giderdik. O zamanlar genç ve yakışıklı biriydim. Okulumu bırakmış, babama yardım ederek aileme destekte bulunuyordum. İlk başlarda babam hayır olmaz dese de ben okumak istemedim. Köyde sevdiğim bir kız vardı. Zengin olursam daha iyi bir hayatımız olabilirdi onunla. Güzel yaşarız diye düşünürdüm her zaman. İşim olmadığı zamanlarda köy kahvesine giderdim. Kemal abimle zaman geçirirdim. Onu ne zaman görsem elinde eski püskü kağıtlar tutar, bir yerlerine çizik atar, işaretlerdi. Onunla samimiydim. Bundan dolayı da elindekinin define haritası olduğunu ve bulmaya çalıştığını söylemişti. Bana her zaman içini dökerdi. Bu sefer olmadı be Necdet. Olmayınca olmuyor bu define işleri. Bana göre değil diyordu. Ama bu sözünün üzerinden 2 gün geçer, yine de define aramaya giderdi. Anlam veremezdim bu huyuna. Pazar günüydü. Bir yaz akşamıydı. Kemal abi sevinçli bir şekilde kahveye girmiş, konuşmamız lazım diye bir işaret yapmış, beni dışarıya çağırdı. Orman yolunun olduğu yola doğru ilerledi. Ben de peşinden gittim. Bir taşın üzerine oturdu. Biliyorsun Necdet, ben define işiyle ilgileniyorum. Bu köy tarafındaki ormanda gezinirken, orman yolundan köye dönerken bir hocayla karşılaştım. Kendisine hoca diyorum ama hoca moca değil aslında. Büyücünün teki. Ona define arıyorum, nasıl bulabilirim diye sordum. Adam cebinden bir harita çıkartarak define yerini anlattı. Sonra da giderken beni de çağırın, size define konusunda yardım edeceğim dedi.
Yanımdan ayrıldı. Yarın veya ertesi gün gidebiliriz. Sen de gelmek istiyorsan beraber gider, defineyi bulur, bölüşürüz. Ne dersin dedi. Ben bunları duyduktan sonra gözlerim parlamıştı. Ben dünden hazırdım ama defineyi tek başına çıkartabilecekken neden kendisine bir ortak istemişti? Bunu düşünmekten kendimi alıkoyamıyordum. Ama Kemal abiden kötü bir şey beklemezdim. Sonuçta samimiydik, iyi insandı, bana kötülüğü dokunmaz diye düşündüm. Kabul ettim. Akşam olmuştu. Kemal abiyle havadan sudan sohbet etmiş, biraz da köy kahvesinde takılmış eve gitmiştim. Köy yerlerini bilirsiniz. Oralarda insanlar erken uyur, erken uyanır. Saat 10 gibi uyumuştum. Sabah olunca da telefon çalmasıyla uyandım. Bugün gideceğiz. Sabredemiyorum. Büyücü de gelecek. Beraber gideceğiz. Adam pay falan istemedi bu arada. Ama ben ona pay vereceğim. Sonuçta bize yardım ediyor. Aç gözlü olmamak lazım. Sen ne diyorsun bu işe dedi. Ben ne diyebilirdim ki? Sonuçta onun bulduğu bir define haritasıydı. Büyücü yardım edecekti ve yardımının da karşılıksız kalmayacağını biliyordu. Hazırlanmamı söyleyerek telefonu kapattı. Oraya gidip akşama kadar araştırma yapacak, sonra da define ekipmanlarını alıp gecede kazıya başlayacaktık. Kaçak bir kazı olacaktı ama Kemal abi bu işte profesyonel olmuştu. Ne zaman defineye gitse hiçbir zaman yakalanmazdı. Orman yolunda buluştuk. Büyücü de oradaydı. Pis bir adama benziyordu. Kemal abinin dediği gibi değildi. İnsan bu adamı görse korkardı. Ama bu tür şeyleri belli etmeden büyücü eşliğinde definenin bulunduğu yere doğru yürümeye başladık. En sonunda da gelmiştik. Geldiğimizde büyücü çantasının içinden bir cam şişe çıkardı. İçinde sanki zift gibi garip bir sıvı vardı. Definenin bulunduğu yerde hiç taş veya çakıl yoktu. Sadece bir tane ağaç vardı. Ağacın yanına geldi ve köklerinin bulunduğu toprağa sembolik bir şekilde elindeki sıvıyla anlamsız bir şeyler çizdi. Sonunda tüm şişe bitti. Çantasından bir kağıt çıkardı. Üstüne garip şekiller çizdi. Çantasından tekrar bir sıvı çıkardı. Bu kandı. Elindeki kağıdı kana bulayarak katlamaya başladı. Daha sonra da fazla büyük bir çukur olmayacak şekilde kazdı. Katlanmış kağıdı oraya gömdü. Okumaya başladı. Daha sonra bir şişe daha çıkardı.
Ama bu sefer içerisinde sıvı değil, toz gibi bir şey vardı. Açık sarı renkteydi. Tozu gömdüğü kağıdın toprağına dökerek tekrardan bir şeyler okuyor, anlayacağımız bir dilde bize yardım edin. Gizlenmiş altınlardan biraz olsa da bize verin. Bize yardım edin ey cinler. Bize pay verin. Anlaşma yapılacak. Söze sadık kalınacak. Sözünden kim dönerse yok edilecektir. Sözümüz sözdür. Bizim define bulmamıza, zengin olmamıza yardım edin diyordu. Büyücü bunları derken ben korkuyordum. Onlarla anlaşma yapıyordu. Onlara güven olmaz diye biliyordum ben her zaman. Kendi kendime neye bulaştım diye düşünmeye başladım. Acaba defineden pay almadan gitsem olur muydu? Çünkü bana musallat olmalarından korkuyordum. Büyücü bağırarak anlaşma kabul, istediğiniz gibi olacak ve anlaşılacak demişti. Daha sonra hiçbir şey olmamış gibi geldiğimiz yoldan ormanın çıkışına doğru ilerlemeye başladı. Bize söylemeden gidiyordu. Biz de gitsek iyi olacaktı diye düşünerek hareketlendim. Hepimiz ormanın yoluna gelmiştik. Büyücü durdu. Anlaşma tamamlandı. Gece yarısı 2:30 gibi gelin. Bir saat içerisinde kazı bitecektir. Alacağımız altınları çizdiğim sembol vasıtasıyla bulacağız. Hızlı çalışırsak hızlı bulur, oradan ayrılırız dedi. Anlaşma şartlarında ben yokum. Size yardım ediyorum. Bundan dolayı bana da pay verebilirsiniz dedi. Ne aç gözlü bir adamdı bu büyücü denilen kişi diye düşünüyordum. Sonuçta karanlık işler yapıyordu. Bu kötü işlerden para kazanıyordu. Bu şekilde istediği kadar altın bulabilirdi. Bir sürü define haritası varmış ki Kemal abiye vermiş diye düşünüyordum kendi kendime. Düşüncelerim doğruydu. Büyücüyü gözüm hiç tutmadı. Ya bu adamın kafası çalışmıyordu ya da işin içerisinde kötü bir şey vardı. Büyücünün dediği saat gelmişti. Herkes evde uyurken evden ayrıldım. Ormana ulaştım. Kemal abi ve büyücü gelmiş, aralarında bir şey konuşuyordu. Ben geldiğimde sustular. Ne konuştuklarını soramadan ikisi de ilerlemeye başladı. Ben de onları takip ettim. Definenin bulunduğu yere gelmiştik. Büyücü gözlerini yerde gezdiriyordu. Bir şey bulmuş olacak ki elindeki tozu gördüğü yere döktü.
Hepimiz elimizdeki kürekle kazmaya başladık. Yarım saat geçmişti ki büyücü durmamız için elini kaldırdı. Çukura birisinin kanını akıtması lazım. Bir şey olmaz, merak etmeyin. Bu sadece onlara definelerinden pay alacağımızı belirtmek için dedi. Bunu dediğinde şüphelendim. Neden tek kişinin kanı lazımdı? Büyücü cebinden bir çakı çıkardı. Gözlerini bana çevirdi. Bir damla kanını akıtalım dedi. Ben şüphelenmeme rağmen tamam dedim. Adam çakıyı avuç içime bastırarak çizik attı. Birkaç damla kanım akmaya başladı. Sonunda uğraşlarımız sona ermiş, bir küp define çıkmıştı. İçinde bir sürü saf altın vardı. Defineyi almış, Kemal abinin evine doğru gitmiştik. Defineyi paya böldük ama içimde bir sıkıntı vardı. Bu da gitgide büyüyordu. Saat 7 olmuş, kendi payımı alarak eve gelmiştim. Bir torbanın içerisine koymuştum payımı. Eve girer girmez annemle karşılaştım. Beni soru yağmuruna tutmaya başladı. Şu an iyi ki de karşılaşmışım diyorum. Eğer karşılaşmasaydım ve gizleseydim hayatım belki de berbat olacaktı. Annemin soru yağmuruna dayanamayarak olayı başından sonuna kadar anlattım. Ben cindir, büyüdür bilmezdim. Fakat annem eskiden yaşanmış olaylar olduğu için bana yanlış yaptığımı babana haber vermeden hocaya gideceğiz demişti. O da benim gibi şüpheleniyordu. Annemle beraber hocanın bulunduğu evin önüne gelmiştik. Hoca bizim köyden bir köy uzaktaydı. Annem hocayı tanıyordu. Define torbasını da yanımızda getirmiştik. İçeriye girdik. Ama ben hiç girmek istemiyordum. İçimde bir sıkıntı vardı. Ama girmeliydim. Sonuçta annem bu hocaya güveniyordu. O büyücüye de zaten hiç güvenmemiştim. Çünkü sadece benim kanımı kullanmıştı. Eve girip hocanın bulunduğu odaya doğru ilerledik. Yere oturmuş dua okuyarak elindeki tesbihini çekiyordu. Bizi karşısına oturttu. Annem bütün olayı anlattı. Hoca 5 dakika sessiz kaldı ve konuşmaya başladı. Büyücüler onlarla anlaşma yapan güvensiz insanlardır. İnsan oldukları bile söylenemez. Onlar cin ve şeytani varlıkları ilahları edinmişlerdir. Sen gençliğinin verdiği cahillikle bir hataya bulaşmışsın. Büyücü ve Kemal define için yer öğrenmişler. Cinler defineden küçük bir kısmı taşımış, yerini değiştirmiş. Sonra da siz onu bulmuşsunuz ama anlaşma senin kanınla yapılmış. Seni onlara kendi isteğinle köle vermişler. Çünkü bunu sen istemişsin. Kendi payını onlara vereceğiz. Verdiğimiz zaman seni bırakacaklar.
Ama Kemal'den veya büyücüden intikam alabilirler. Bunlara karışamayız dedi. Onlar benim umurumda bile değildi. Ben kurtulmak istiyordum. Sonuçta bana tuzak kurulmuş, canıma kastetmişlerdi. Definenin bulunduğu yeri hatırlıyordum. Hocayla konuştuktan sonra annem, ben ve hoca definenin bulunduğu yere doğru yola çıktık. Geldiğimizde hoca bir şeyler okudu. Bana kazacağım yeri gösterdi. Definenin bulunduğu torbayı çukura koydum. Üstünü de toprakla kapattım. Hoca dizlerinin üzerine çökerek dua okuyor, büyücüde olan toza benzeyen bir tozu da toprağa serpiyordu. Her şey bittiği zaman derin bir nefes almıştım. İçimdeki tüm sıkıntılar bitmiş, mutlu olmuştum. Hocaya ne kadar teşekkür etsem azdı. Kemal abi ve büyücüye ne mi oldu? O günden sonra Kemal abiyi köyde hiç görmedik. Büyücü de ormandaki kulübede ölü olarak bulundu.